Luku luku.
Ya aşkım.
Luku luku papa. Ho ho.
Loko boko papa.
<laughs> Luku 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 papa papa papa.
Uy, ölseydim be.
Ah canım, sen kaçıyormuşsun. Sen kaçıyor musun? Nereye kaçıyorsun?
Ne haber?
Vak vak. Nereye nereye? Aa, <laughs> Irmağa gidiyoruz.
Uy.
sekiz altı, sekiz altı. Gemiler yandan battı.
Başka ne yaptın?
Buradayım.
Alırım. Uy aşkım. Sen mermi sıkamadım.
Senin bir o zaman şakacı. <laughs> Surprise demedim. <laughs> Evet arkadaşlar, siz de arkadaşlarınızla eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız bir Nisan şakacı odalarını mutlaka denemelisiniz.